Bayrağı da şurada görebilirsiniz, Türk bayrağı. Yani eski Türkiye için enteresan
Viajeros, vieron en ese último módulo.
farklı mumyaları sergilendi. Peru'nun şehri Chancay'dan herkese selamlar dostlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle birlikte harika bir yere geldik. Şöyle daha iyi göstereyim. Şöyle daha yürüyoruz da geldiğimiz yer burası. Buranın da ismi Chancay Kalesi diye geçiyor. Yani tarihi de bin dokuz yüzlere kadar dayanıyor. Şimdi içeriye gireceğiz. Fakat bayağı da içerisi kalabalık yani. Büyük bir alan. İnternetten baktığımda giriş ücreti otuz dolar istiyordu. Ya da o da kaç para yapıyor? on üç dolar mı? on iki dolar ya da on dört dolar gibi bir şey yapması lazım tam. Şu an hesaplayamadım. Burası da Peru'nun Huaraz şehrine, yani iline bağlı Chancay şehri diye geçiyor. Lima'ya da bir saat ve bir saate yakın, bir uzaklıkta yakın bir yer zaten. Bir giriş alanı var. Hatta burada da İnkaların tarihini yapmışlar. Galiba bu Machu Picchu sanırım, burada lama var. Böyle enteresan bir yer. Yani şunu da söyleyeyim. Hafta sonu ve e, bayram tatillerinde, kutlamalarda
Aventureros, con el horario de las once con cuarenta nos acercamos a la zona de Machu Picchu.
e, giriş ücreti otuz beş soles mi?
once con cuarenta a Machu Picchu.
otuz beş soles. Hafta içi otuz soles. Şöyle bir giriş formu var. Ama şurada şöyle yazıyor. Türkiye ve Venezuela da yazıyor. Tayland var, Machu Picchu var, Hollanda var, Mısır var diyor. Bayağı gezip görebileceğimiz alan var yani dostlar. Taç Mahal var. Salon Versal diyor. Müze Natural var. Değişik, güzel bir mekan. Burada böyle yapmışlar. Ha, burası Hollanda kısmı diyor. Amsterdam nehirin falan yapmışlar. Enteresan. Güzel bir yer. Bu kadar da şöyle büyüklükte bir yer. Şimdi biraz daha içeri gidelim. Ha, benim gösterdiğim yer Machu Picchu diyor. Otel diyor. Ha, şurası ilk alan Machu Picchu'dan başlıyor. Güzel. Ortam hoşuma gitti yani. Ha, hatta Hollanda kasabası diyor. Şöyle de göstereyim. Elmaluna falan. Bu taraf Hollanda. Tabii göreceğimiz yer sanırım e, Türkiye kısmı da var. Türkiye'yi de ayırmışlar. Ne güzel. Hoşuma gitti.
Gerçi yani Peru Türkiye seviyor yani, böyle insanları Türkiye'ye karşı bir sıcakkanlı. O yüzden hoşuma gitti yani. Burada da Delfos diyor. Burayı anımsatmışlar. Tabii ki sanırım yine tadilatta bir yer. El Castillo de Arena Más Grande del Peru. Yani gezeceğimiz yer böyle bir yer dostlar. Kale. Ortam şahane. Türk pazarına geldik. Bazar Turco. Bakalım ne kadar gerçek, ne kadar doğru. Burada da Praga diyor. Ay, gezeceğimiz alan şu kadar büyüklükte bir yer. Türkiye. Tabi yazıları okuyabilsem. Grand Büyük Kanyon Mısır. Yunanistan diyor. Irak diyor. İtalyan diyor. Değişik. Bayağı da büyük alan yani. Tabi Paris'te Türkiye. Burada güzel camimizi koymuşlar. Es un país communication diyor. Ankara. Bayağı tarihini yazmışlar. Bayağı enteresan. Ha? İstanbul. Meskit Azul. Yani cami. Güzel. Ayasofya, Santa Sofia diyor. bin beş yüz yılında yapılmış falan diyor. Bayağı tarihini yazmışlar yani burada. Hatta şöyle görebilirsiniz. Vay be. Yani bunu görmek beni gururlandırdı açıkçası. Hatta Türk bayrağı da şurada görebilirsiniz, Türk bayrağı. Yani eski Türkiye'yi çizmişler. Vay be. Kim yaptıysa iyi yapmış. Yani vay. Ee, İstanbul Boğazı. Onun yanındaki cami. Burada da Venezia. Peru. Ama İtalya ile Türkiye niye birbirini karıştırmışlar onu anlamadım yani. Türkiye ve İtalya diyorlar. Enteresan. Yine burada böyle köprü tarzı değişik bir ortam. <laughs> Dostlar gerçekten yani Türkiye'den kaç bin kilometre uzakta bir yerdeyiz. Geldiğimiz nokta ve Türkiye tarihini yansıtmaya çalışmışlar. Hoşuma gitti gerçekten. Burada da Venezuela, İtalya, kay kayıklar falan. Ama ne alaka anlamadım yani. Banyo para damas. Tamam. O bizi ilgilendirmiyor. Burada yine hediyelik eşyalar falan da var. Ama tabii Türkiye'ye ait eşyalar yok. Keşke Türkiye'de ait eşyalar olsa güzel olurdu. Şöyle göstereyim daha yakından. Bu ne ayak? Ben anlamadım.
Güzel. Yani kaleye ait eşyaların bulabileceğiniz hediyelik eşyalar hemen hemen aynı. Güzel, hoşuma gitti. Ha, şurada Türkiye'ye ait eşyalar var. Şurada Türkiye'ye benzer bir şey. Güzel. Hoşuma gitti gerçekten dostlar. Gururlandım yani açıkçası, böyle Türkiye'de yer vermeleri, ayırmaları, tarihini anlatmaları hoşuma gitti yani. Roma alanı diyor. Atrium Olympus. Şurada da Roma Spor yazıyor. Burada da dövme işlemi yapıyor. Burada Türkiye'de meşhur yer. Burası da İtalyan meydanı gibi yer. Tabii biraz daha içeri gireceğiz ama bizi ne karşılıyor <laughs> bilemiyorum dostlar. Şöyle girelim bakalım. Bizi ne karşılıyor. Şöyle gidiyor ama nereye gidiyor? Şu karşı tarafa doğru gidiyor. Üst tarafta da yine bir şeyler var. Olmadı. Şuradan içeri girelim. Bakalım. Vay. O zamanın savaş alanı. Ha, şunları da söyleyeyim. Ee, şu L G B T bayrağı gibi benzeyen şey aslında L G B T bayrağı değil. Onun farklı bir anlamı var. O yüzden onu da söyleyeyim şimdi. Tabii böyle daha yukarı çıkıyoruz. Ortam şahane gerçekten. Hoşuma gitti. Sanırım doğru yerden çıktık. Şöyle de göstereyim. Tabii burası da deniz kenarına yakın hemen. Plaja yakın. Gerçi burası, ha dostlar, ben yanlış çıktım galiba. Burası restoran alanı sanırım, alkol falan. Ama bu ortamı da size göstereyim şöyle. Şurası da dediğim gibi liman. Muazzam. Enteresan gerçekten. Tabii hava da soğuk bugün. Şansımıza. Burada da ayrı bir yer var. Burası da bir başka yer. Şurada kocaman büyük bir saat var. Kalenin dış kısmı. Burası da geminin e, burun kısmı gibi yer yani. Herkes fotoğraf falan çekiliyor. Tabii aşağı doğru inebiliyorsunuz yine plaja doğru. Burada da havuz falan var. Kalenin en tepesine çıktık. Tabii şöyle de söyleyeyim. Grup olarak da gezebiliyorsunuz. Hatta şöyle görüyorsunuz. Ee, nasıl diyeyim? Size rehberlik yapıyor. Şurada da enteresan bir kuş var. Akbaba gibi. Ne kadar büyük görüyorsunuz. Korkutucu. Burası da bu kadar büyük. Yine şurada farklı bir kuş türü var.
Tabii nasıl bir kuş türü anlamadım. Kale dışında da her şeye benziyor. Yani çok iyi bakım yapmamışlar galiba. Sadece dışarına bakmışlar. Chancay kültürüne ait bir alan yapmışlar. Burada da haritası var. Chancay diyor. Ancon, Puente Plata, Lima'ya bağlı bir yer burası da. Şurada da tarihi var. Milattan sonra dokuz yüzlü yıllar arasında Chancay Vadisi'nde geçen kültürler, tezahürleri ve sosyal politik oluşuma dair denir. Milattan sonra bin dört yüz yılları yıllara kadar geç orta dönem olarak bilinen döneme dayanıyor. Etki alanı güneyde Chillon Nehri, sahil kıyısına kuzeyde Huaura Vadisi'ne kadar uzanıyormuş. Enteresan bir yer. Tabi devam ediyor yine. Şurada Pasifik Okyanusu'na bağlı bir alan. Tabi Chancay kültürü diyor. Kültürden eser yok. Sadece bu alan yapmışlar. Şurada da yine enteresan bir yer var. Onları şöyle yukarı çıkalım. Şu aşağıda yine tarihi kıyafetler giyip fotoğrafta çekebiliyorsun. Şöyle göstereyim size. Burada. Şurası da otel. Güzel, enteresan bir yer. Tandır tarzı yer var. Bayağı da restoran var ya. <laughs> Ne çok restoran alanı yapmışlar. Ama koku güzel, yemek kokusu. Şimdi burada da çam var. Çalabiliyor muyuz bakalım? Ha, evet, çanı da çalabiliyorsunuz. Şurada ayrı bir yer var. Yani internetten baktığımda e, burası da e, birkaç e, Peru'da bulunan kalelerden birisi de, şu an tam hatırlamıyorum ama yine birkaç tane daha böyle büyük kaleler var yani Peru'da. Şurada taç gibi bir şey var ama bakalım. Tarihi kıyafetleri, taçları giyip fotoğraf çekildiğiniz enteresan bir alan. Burada yine fotoğraf falan çekiliyorsunuz. Tabii ben şey, gerek yok yani çekilmeye. Sanırım onlar da ücretli. Burada da gece şovu diyor galiba. Değişik bir yer. Bilgi alabileceğimiz yerler var kapıyla. Şu, şuraya doğru girelim. Otel diyor ama galiba konaklayabileceğimiz yer mi bilmiyorum. Vay, burası güzelmiş. Ha, burası kilise tarzı yer.
Bu da meşhur heykel kastırmaslı. Sanırım altın varaklı. Bayağı da enteresan, etkileyici müze. Romeo Boggio diyor. Tabii müze girişi kapalı ama biz de açıp girdik yani. Umarım sıkıntı da olmaz herhalde. Video yapıyoruz diye bir şey demezler sanırım. Şöyle de bir diğer heykel var. Tabii yerler merler, tasarım masarım şahane. Evet, hoşuma gitti yani. Oturma grupları, masalar. İlginç. O zamandan kalma. Bu da tabii pis biraz da e, ismini unuttum bunu ya. Oyun oynuyorlardı, bir şey yapıyorlardı bunu. İsmini hatırlıyorsanız aşağı yazın dostlar. Yemek masası. Ay, no entrar. Ha. Giriş yasakmış. Sandıklar mandıklar da var. Bizi uyardı. <laughs> Giriş yasak diye. İzinsiz girdiğimiz için tabii. Burada yine karanlık işlerin döndü galiba masa. Enteresan. Sandık mandık var. Gerçi bir şey var mı sandık? Sandıkta bir şey. Altın altın yok. Enteresan dostlar. Burada da kale var. Küçük masa. Bir gruba katıldık. Belli yerlere girmek için. Size orayı da göstereyim.
Vamos, ¿no?
Şöyle enteresan bir yer.
¿De este lado todos?
Kendisi bize anlatacak şimdi.
Bien, adelante, viajeros.
Burada da kasa var. Enteresan bir yer.
Bien, ¿en qué año nos encontramos?
Biraz sessiz konuşacağım.
mil novecientos veinticuatro, muy bien.
Sesini kesmeyeyim.
mil novecientos veinticuatro, ¿sí? Ahora, podrán observar muy bien toda esta infraestructura, ¿no? Es muy distinto a nuestra época actual, de hecho, material adobe y quincha. Y, aparte de ello, acá se está encontrando fotografías. La dama, la presento, llamada Consuelo, la
Burayla ilgili tarih anlatacak şimdi. Diğer kalan yerleri. O zamana ait eşyalar meşyalar. Burada da tartı var. Enteresan.
Mientras que van finalizando adelante, por aquí hay que darle permiso para el cochecito.
Sanırım burası da müzik, müzik aleti. Burada radyo madyo. Ütü var. Enteresan bir yer. Şurada
Sí, aquí van a conocer el siguiente dormitorio principal.
musluk tarzı banyo var. Şu kaban da güzelmiş ha. Bayağı sıcak tutar. Tablolar mablolar. Güzel. Fan ayak anlamadım. Westinghouse diyor. Altın altın var mı?
Şurada da kıyafet dolabı var ki bayağı enteresan. Karyola güzelmiş yatak. Bebek arabası. Bayağı eski ve hoş. Burada da dikiş makinesi var. Bunlar tarih.
Muy bien, muchas gracias, Consuelo. Bien, viajeros, nos acomodamos todos nos formamos detrás de este lado, ¿sí?
Burada yine daktilo maktilo bir şeyler var.
De aquí, por favor.
Hindistan alanı.
Desde los bosques
Evet. Müzikten anladığım Hindistan alanı.
recorreré, tus deseos más profundos cumpliré.
Şurada Taç Mahal var.
Del Himalaya consejos cargaré. Desde cruzar un río inmenso con un salto, hasta alegrar sus corazones con mi canto. Y es aquí cuando todos me acompañan con sus aplausos. Soy Hanuman. Soy el rey Hanuman. Soy Hanuman el rey. Yo me despido. Se quedan con su viajero del tiempo. Él les contará muchas historias sobre la India. Que el señor Vishnu los proteja. ¡Adiós, viajeros del tiempo!
Adiós, nos despedimos. Adiós, Hanuman. Muy bien. Viajeros, ¿cuántos años atrás nos encontramos?
Abimiz enteresan bir dans gösterisi yaptı.
cuatrocientos años. Muy bien, sí, pero para ser exacta, en el año mil seiscientos treinta y uno, ¿quiénes están mandando a construir esta obra majestuosa?
<laughs> Elmaslar, melmaslar, filler. Ortam şahane yani dostlar.
¿Qué cree que sea exactamente?
Burada da boyamız var.
¿Cómo se llama? El Taj Mahal, muy bien, la séptima maravilla del mundo moderno.
Yemek yedikleri bir ortam. Müzik aletleri.
Pero, ¿esa edificación qué es?
Burada yine farklı bir o zamana ait
¿Un templo? ¿Una iglesia?
masalar, yemek masaları.
¿Un castillo, palacio?
Ha şurada
Parece, ¿no? Parece. ¿Un hotel?
Hindistan parası. bin altı yüz otuz bir ile bin altı yüz elli üç yılları arasında diyor.
Bueno, ninguno de ellos, ya que viene a ser una tumba. Sí, una tumba que lo hizo un emperador para su amada esposa, quien lamentablemente falleció al dar la luz a su catorceavo hijo.
Yedi dünya, yedi, dünyanın yedi harikalarından birisi. Taç Mahal.
Y entonces, a memoria a ella, le realizó
Galeri atölyesine geldik. Chancay kültür olsun ve diğer kültürlere ait eserlerin bulunduğu, fotoğrafların bulunduğu Fotoğraflar. Castillo Chancay iki bin on yılındaki fotoğrafı. bin dokuz yüz seksen dokuz Villa Mattefello Esprede diyor. Castillo de Chancay bin dokuz yüz seksen dokuz yılındaki de hali bu. iki bin onda da bu hali alıyor. bin dokuz yüz seksen sekiz yılı diyor. Tabi dediğim gibi burası milattan sonra bin yüz yıl, bin dört yüz yıllara dayandığı için bayağı bir eski tarihi var. Maskelerin bulunduğu falan. Tabi daha öncesi yok yani. Sadece bin dokuz yüz seksen dokuz yılına kadar fotoğrafları var. Familia Arbol Enrico hanesinin fotoğrafları diyor. Yine farklı farklı fotoğraflar var. Güzel. Tarihi olması. Burada da kuş tutuyor. Enteresan.
Bien, viajeros, nos formamos frente mío para explicarles un cuadro muy importante y uno de los más representativos, ¿sí?
Oturma odaları falan var.
Nos acercamos todos y vamos observando muy bien esta imagen.
Güzel. Enteresan.
Pueden ver que se encuentran los familiares de la fundadora, que está ubicado en el mismo castillo.
Tabi burada da tarihini anlatıyor.
¿Qué vendría a ser por parte de ella? La dama es llamada Lidia Bollo, la hija mayor de Consuelo, y al lado acompañando a su esposo, el coronel Juan Francisco Barreto.
Masa falan var. Burada da çanak, çömlek aletler var.
Y el pequeño es uno de los dieciocho nietos de Consuelo, Juan Barreto Bollo, un nombre específico de esas personas.
Gerçi daha sonra gireriz belki buraya da. Enteresan çanak çömlekler yap var.
¿Cómo lo decimos?
İnsan şekline benzer böyle değişik çanak çömlek yapmışlar.
Momias. Sí, contamos doce momias, señores.
Burada da tekstil kıyafeti var.
Quien está presente con nosotros, dos del fondo esquina son adultas y las tres delanteras son guaguas momias, que son bebitos, bebés y son niños.
Enteresan. Burada da tekstil var. Bayağı büyük bir çanak. Çankay.
Ellos tienen novecientos a mil doscientos años de antigüedad, la gran mayoría.
Paracas, Chavin. Chavin, yani Paracas videosu da var kanalımda zaten. Chavin Mavin kültürlerini gösterdiğim müze de vardı.
Y además, en ellos pueden durar tanto su conservación, ya que iniciaban extrayendo todos los órganos internos y ya dentro rellenaba algodón y metal.
İnkas'a kadar gidiyor. bin yüzlü yıllara kadar. bin dört yüz yetmiş yıllarına ait eşyalar.
De esta forma sigue durando estos cuerpos.
Burada da ne? Kantaros diyor.
¿Pero qué sigue? Los enterrados, claro que sí, son personas momificadas. Tienen novecientos mil doscientos, pertenece al Ministerio de Cultura.
Enteresan mumyalar var. İnsan kemikleri. Gerçi şu bebek gibi küçücük.
¿Sí? Todas las piezas son de
Enteresan bir şey. Vay be. Etkileyici baya. Şurada da yine bayağı küçük bir mumya var.
Observa muy bien las adultas. Sigue conservando las uñas, el Los dientes, esas tres partes del cuerpo hasta actualmente sigue durando.
Farklı.
Para la salud también.
Burada da farklı farklı çömlekler var. Tekstil kıyafetler o zamana ait. Bayağı etkileyici. Şurada da hatır haritası var. Ancon, Lima, Pasifik Okyanusu, Chancay, Huaral. Öyle gidiyor. Enteresan gerçekten. Hoşuma da gitti yani. Şimdi bir diğer alana geçelim. Burada da farklı mumya var. Bayağı
Mis viajeros, ¿vieron en ese último módulo cuántas momias hay?
enteresan.
Cuatro, ¿no?
Bunlar bayağı mumyaya saklıyorlar yani.
¿Qué son? ¿Adultas? ¿Guaguas? ¿Cuántas hay?
Burada yine küçük küçük el yapımı bebekler var.
Sí, porque los dos laterales se presentan guaguas y las dos centrales son adultas.
Tekstil kıyafetleri. Güzel, hoşuma gitti yani.
¿Qué posición cuentan cada una? Han visto la mayoría, ¿no?
Burada yine dediğim gibi çanak çömlekten yapılmış heykeller var.
Fetal, sí. ¿Por qué fetal? Porque ellos creían en la siguiente vida. Vamos a observar a la momia echada. Es la única con una posición diferente.
Bayağı da büyük yani.
Decirles que es la más importante de nuestro museo, ya que ella cuenta con mil doscientos años.
Heykeller falan.
Es la más antigua.
Şurada insan eline benzer.
A comparación de los demás, se llevan trescientos años, o sea, tiene novecientos noventa para algunos.
Aa, insan eli zaten. Tatuajda dövmeli mövmeli. Gerçek.
¿Pero por qué? Bueno,
Farklı mumyaların sergilendiği bir alan yine. Görüyorsunuz ne kadar gerçek. İskeletleri, dişleri, mişleri duruyor.
bueno, viajeros, ¿qué tal con la experiencia de conocer las momias?
Vay be. İlginç.
¿Primera vez que conocen?
Bayağı da mumya var yani.
¿Que conocen, perdón, momias?
<laughs> Çeşit çeşit.
Primera vez.
İyi korumuşlar bayağı.
Qué bueno.
Burada da farklı ip tarzı tekstil kıyafetlerini yaptıkları el işleri.
Pero no les debo miedo, ¿no?
Sopalar, heykeller.
Bueno, señores, vamos a conocer algo similar, pero no, no humanos.
Enteresan bir yer. Deniz ürünleri, istiridye, istiridye, müzik aletleri, flütler,
Ahora nos toca ver animalitos. ¿Sí? Nos acercamos todos, ya saben a qué me refiero, ¿no?
tekstil kıyafetleri.
Vamos a conocer los animalitos disecados, donde vamos a tener esta experiencia en el safari.
Burada da spatula diyor.
¿Cómo así?
Bu no.
Ustedes van a conocer, por ejemplo, jirafa, elefante, león, rinoceronte, cebra y entre otros.
Farklı bir şey. Enteresan.
Estos animalitos parecen reales, pero alrededor Así es.
Burada da gerçek Çanak çömlek var.
Dentro es una
Hayvanların bulunduğu alana geldik. Kelebekler falan. Mariposa. Şuna bakar mısın ne kadar büyük? Hepsi orijinal diyor. Gerçekten orijinal mi? Orijinal. Leopar derisi var, leoparın gerçek derisi. Tabii bu gerçek değil. Goriller, maymunlar, zebralar. Şurada değişik hayvanlar, tarantula falan diyor. Kertenkeleler. İlginç bir yer. Resmen Afrika'yı taşımışlar buraya. Şurada da ata bindiğimiz gibi bir şey var. Geyikler, dana, inek, zürafalar, filler, miller var. Afrika tarihini taşımışlar. Burada da panda var. Ne ilginç. Enteresan bir yer yapmışlar gerçekten. <laughs> Şurada da yine farklı. Ha, burada da aslanlar var. Farklı farklı hayvan türleri var. Güzel, hoşuma gitti yani. Şurada da sanırım altın varaklı bir şeyler var. Ha, şu enteresan taşlardan yapılmış heykeller vesaire var yine, çanak çömlek taşlardan. Bayağı da etkileyici, güzel yapmışlar yani. Tamam, orijinal ve el yapımı ürünler, sanat eserleri. Muazzam gerçekten. Tabii bunlar altın sanırım. Bir şey de yazmıyor. Vay be. Kılıçlar mılıçlar var. Kalkanlar. Tabii bu kalede daha önce de söyledikleri gibi savaş olarak da kullandıkları bir yermiş. Sandıklar mandıklar. At var. Güzel, hoşuma gitti yani. Müzik aletleri, gitarlar. O zamandan kalma eserler. Evet dostlar. Bir videonun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Gerçekten Chancay Kalesi beklediğimden de daha güzel çıktı ve etkileyiciydi. Özellikle Türkiye'nin tarihini tanıtmaları, yansıtması, yapmaları muazzam ve büyüleyiciydi. Ayrıca da gururlandım gerçekten. Türkiye'den bu kadar uzaklarda e, tarihimizi, kültürümüzü insanlara tanıtmaları güzel ve hoş, gururlandırıcı yani dostlar.
Ya tabii hafta sonu olduğu için kalabalık olsa da yine de hemen hemen her yeri gezip size göstermek istedim. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Gittiyse de videomu e, beğenmeyi ve kanalıma da abone ol, değilseniz de abone olursanız çok çok sevinirim. Çünkü sizin desteklerinizi görmek bana büyük bir motivasyon veriyor bu dünya turunda. Takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda da görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın dostlar.